Ey maşallah be. Varol abi nasıl, yeter mi bize? Gözümüz yükseklerde değil be abi. Ha, iki kanat bir kuyruk Varol abi. Yeter mi? Kuş 3 taklaya bağladı. Fix menü. Fişeği tuttuktan sonra geniş uçuyor, yüksek uçuyor, geziyor, geliyor tekrar, tekrar. Akıllı bir kuş. Bak kısmalara bak, kısmalara. Çok güzel. İyi güzel performans verecek. Ey maşallah. Bunlar orada yukarıda yem arıyorlar ha. İnin lan aşağı. Muhabbet kuşu yemi mi yiyorsunuz orada? He?
<coughs> O da kızmış erkek. Fena kızmış. Dumanlı. Dumanlı erkek çok fena kızmış. Bugün uçuma geç kaldım ya. Kalkamadım yataktan. Rahatsızım biraz. Kuş uçuracağız diye hastalanıyoruz galiba. Kuşumuz tek de uçuyor şu anda. Bundan sonra hep yek, hep tek başına. Yalnız kaldım sanma. Anda. Kanat sesleri sert. Şamatalı. Komşuları rahatsız edecek tarzda. Aferin lan kuşa. Video çıkartacak kadar uçtu ha. Tabii ben kuşu sonradan çekmeye başladım arkadaşlar. Ondan önceki başlarda var. Yüksekten aldı. Çok yüksekten aldı. İnin oradan. İnin, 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 inin. Eşkıyalar size. Sizin gibi eşkıyalar size. Allah. Geliyor.
Bir ara şu tellerin altından falan giriyordu. Birkaç kere tellere girdi. Yerini tam yapamadı. Galiba yeni yeni yeri oturuyor. Aa, üstümde patladı. Kuş dara oynamayı seviyor arkadaşlar. Bakın önü açık. Açık alanda dahi yerini yapamadı daha kuş. Kuş dara oynamayı seviyor. Dar alana gelip oynamayı seviyor. Ankara kuşları böyledir yani. Emrah kardeşim bunu hediye etti bana. Ankaralı Emrah kardeşim hediye etti bana Gebze'den. Önü açık olmasına rağmen bak görüyorsunuz. Yok direğin sağından geliyor, yok telin altından geliyor. Dara oynamayı seviyor kuş, dara. Her gören ağladı, kalbini bağladı Ankara kızlarına. Boş yere ağlama, kalbini bağlama Ankara kızlarına. Önce biraz gülecek. Önce biraz gülecek, kalbe ışık verecek. Önce biraz gülecek, kalbe ışık verecek. Sevmeyecek, sevmeyecek. Uçan kuşumuz dişi. Geliyor. Her gören ağladı, kalbini bağladı Ankara kızlarına. Boş yere ağlama, kalbini bağlama Ankara kızlarına. Önce biraz gülecek, kalbe ümit verecek. Önce biraz gelecek, kalbe ümit verecek. Sevmeyecek, sevmeyecek. Bakalım. Yarısında, performansın yarısında video açtım arkadaşlar.
Arkamdan geldi patladı. Her yerden geliyor patlıyor kuş. Patlayan şeker gibi. Ağzına doldurduğum bir avuç patlayan şeker gibi. Nerede patlayacağı belli değil. Tam yerini yapamadı kuş hala ya. Enteresan ya. Bayağıdır da uçuyor bende. Tam böyle yerine oturtamadı. Sağdan soldan her yerden geliyor patlıyor. Ağzına doldurduğum bir avuç patlayan şeker gibi. Ulan çocukken ne çok yerdik değil mi onları hiç? Patlayan şekerleri. Pat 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 böyle ağızda böyle dişle. Şuraya geçeyim, açığa geçeyim biraz daha. Burada takip edebilecek miyiz? Ha bunlar da yeni saldığım kuşlar. Fatih Sarı kardeşimin Gazi Osman Paşa. Fatih'in hediye ettiği kuşlar. Nereye gitti lan onlar? Kaçırmayın kuşları. İnsin onlar da. Aa ayna kuyruğa takıldılar. Arka tepe geldi. 20 liraya aldım arka tepe. Çok güzel patlayacak inşallah. Az bir daha zamanı var. Arkada patladı. Dayanamadı. Ey maşallah be. Döne döne çıktı be. Döne döne çıktı be. Savura savura çıktı be. Sert geldi be. Son anda yakaladım. Video çok uzun olmasın diye pause'u alıyorum. Tekrar başlatıyorum. Pause'u alıyorum. Tekrar start veriyorum. Bilginiz olsun.
Kanat sesini duydu, dayanamadı. Açıkta patladı. Orada kavak ağacının üstünde bir kuzgun bağırıyor. Gak gak gak. Burası da kargaların alanı arkadaşlar. Kargaların karakolu bu kavak ağacı. Kargaların üssü bu kavak ağacı. Jandarma karakolu gibi yani, öyle düşünün. İnmeye çalışıyor. Hava rüzgarlı arkadaşlar. Otlardan da bakın anlarsınız. Soğuk esiyor hava, soğuk, buz. Hey maşallah, hey maşallah. Tabii inmelere oynuyor şu anda. İnme oyunları bunlar. Son anda yakaladım yine fişeğini. Sert geldi. Nasıl gökyüzüyle, bulutlarla, rüzgarla içiniz doluyor mu? Açılıyor mu içiniz videolarda? Tadını çıkartabiliyor musunuz? Geldi. İn artık, in artık. Hadi in. Aa, o kaçaklar da geldi, bu taraftalar. Orada çatıdalar. Şunlara pırıltı vereyim. İn aşağı oradan. Aha geldi kuşum yine. İn aşağı oradan. Geldi. Bunlar tabii temiz başlar değil. İnme oyunları bunlar. Döne döne çıkıyor. Burgulu çıkıyor fişeğe. Geliyor.
Hedefin tam ortasına inenlerden arkadaşlar bu kuşumuzda. Hedefin tam ortası bak, gördünüz mü? Tam ortası bak. Tam ortası bak. Bak ölçüyor, biçiyor. Tam ortasına iniyor bak. Maşallah diyeyim, maşallah. Tütü maşallah. Bin, 40 bin kere maşallah diyeyim. Gel. Gelin hadi yeme biraz bir miktar yeme hak ettiniz. Gel. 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 Gel kızım. Gel. Onunla eş tutmuş. Dumanlıyla mı eş tutmuş? Ne yapmış lan bu? Gözü erkekte. Tamam yürü. Hadi git sen de biraz yeme hadi. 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 Erkeğe bak ölüyor. Ben içeriye bir folluk koyayım lan bunlara. Onlar sevmişler birbirlerini. Bize de yuvalarını yapmak düşer. Evlerini kurmak düşer. Dumanlı zengin olmasına gerek yok erkek dumanlının. Dinimizce, peygamber sünnetince bir tane hırkasının olması yeterli. Onlar ermiş muradına, biz çıkalım kerevetine. Videoları beğenin lütfen.